Merhaba sevgili seyirciler. Oruç fidyesi nedir ve kimlere gereklidir? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız inşallah. Öncelikle tabii ki Kur'an-ı Kerim'den Bakara suresi 184. ayet-i kerimeye bakıyoruz. Evet, ve alellezine yutîgûnehu fidyetun ta'amu miskin ayetin bir kısmında, yani oruç tutamayanlara, yani oruç tutmakta alabildiğine zorlanan kimselere fidye gerekir buyurmuş Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Evet, fidye tabii ki kronik rahatsızlığı bulunan, Ramazan'da oruç tutamayacak durumda olan ve daha sonra kaza edemeyecek durumda bulunan kimselere ödenmesi gereken bir bedel olarak karşımıza çıkıyor. Evet ve tabii ki yaşlılar, kronik rahatsızlığı olanlar, hastalar, tedavi imkanı olmayanlar, sürekli hastalık veya sağlık sorunu nedeniyle oruç tutamayanlar, oruç tutamayacak kadar yaşlı ve güçsüz olanlar, evet onlar için fidye gerekiyor. Daha sonra tedavi olup eğer hayatında sağlığına kavuşursa onun fidye vermesi gerekmiyor. Fidye dediğimiz şey de fitre miktarıdır. Yani o da bir fakiri doyurmaktır. Sabah akşam bir fakiri doyurmaktır. Evet, burada da tavsiye edilen şey tabii ki bir insanın sabah akşam yediği, yani mutfağında neler tüketiyorsa şayet, ne yiyorsa, ne kadar bir masrafı oluyorsa onu baz alması tavsiye edilmiş. Dolayısıyla da burada aslında bir ölçü olarak bir insanın kendi hayatında sabah akşam yediğini esas alması tavsiye edilmiş. Evet, ama yine de fitre miktarı tayin ediliyor, bu ilan ediliyor elbette ki ona da ondan az olmamak üzere. Ve tabii ayet-i kerimenin devamında gördüğümüz şey de şudur. Yani kim daha fazla verirse, fidyesini artırırsa, fakiri gözetirse bu onun için daha hayırlıdır demek suretiyle bu da tavsiye edilmiş. Fitre miktarı. Evet, dolayısıyla Ramazan'da oruç tutamayan, pirifani hale gelmiş, yaşlı, oruca takatı yetmeyen kimselerin veya kronik rahatsızlığı bulunan kimselerin ödemesi gereken bir miktar, onunla oruçlarını eda etmiş olurlar. Oruçlarının yerine fidye vermek suretiyle oruç bu sorumluluktan kurtulmuş olurlar. Cenab-ı Hak bizi sağlıklı, afiyetli kılsın ve oruç tutmaya muktedir eylesin inşallah. Oruçlarımızı da kabul eylesin.